Die Regierungschefs und Chefinnen der Bundesländer beraten telefonisch. Wir alle sind uns des Ernstes der Situation bewusst. Das Corona-Virus breitet sich weiter mit besorgniserregender Geschwindigkeit in unserem Land aus. Wir haben heute darüber gesprochen, wie unsere Gegenmittel, Takvimler bugün için Almanya'da 27 Mart 2020 Cuma diyor ve tüm dünya etkisi altına alan korona virüsü salgınında Almanya'nın özgün bilançosu ise şöyle. 43 bin virüslü insan ve 280 ölü. Ve şimdi herkesin aklındaki soru ise şu, bu yasaklar ne zaman kalkacak? İşte bu soruya Almanya Başbakanı Angela Merkel'den açık bir yanıt geldi. Korona yasakları yakında kalkıyor. Sözlerine inanmayın. Federal hükümetimizin gündeminde şimdilik böyle bir konu yok diyor. Almanya'yı yoğun biçimde etkisi altına alan ve bugüne değin tespit edilmiş 43 bin virüslü vaka içinde 280 kişinin hayatını kaybetmesine yol açtığı korona salgını bağlamında bir haftadır ülkede uygulanan kısıtlayıcı önlemler daha uzun süre gündemde kalacağı benziyor. Konuya ilişkin bir açıklama yapan Federal Şansölye Angela Merkel, halkın sağlığı açısından getirilen ve yaşamı daraltan kısıtlayıcı önlemlerin yakında kalkacağı yönündeki söylemlerin kesinlikle doğru olmadığını ilk ağızdan hatırlattı. Başbakan Merkel, yasaklar yakında kalkacak gibi bir girişimin henüz federal hükümetin gündeminde olmadığını da altını çizdi. Merkel ayrıca bireylerin gerek şahsi gerek ailevi ve toplumsal sağlığın korunması için gerektiğinden şimdi daha fazla hassasiyet göstermesini istedi ve kurallara uyulması halinde Almanya'da salgının o ölçüde kısa sürede yenilebileceğini de söyledi. Merkel'in açıklamasına göre koronavirüs salgınına karşı önlemlerin gerçek anlamda bir sonuç verebilmesi için daha uzun bir süreye ihtiyaç var ve halkın da bu sürece kesinlikle destek vermesi gerekiyor. Bu arada Almanya'da lokanta, barı, sinema ve spor merkezi gibi eğlence mekanları konusundaki yasak uygulaması aynen devam edecek. Getirilen yasaklara uymayanlara yönelik örneğin para cezaları ise oldukça vazgeçirtici türden ve bir kez daha düşün görüntüsü veriyor. İşte bu noktada eyaletler birbirinden farklı uygulama içinde olsalar dahi cezaların ülke genelinde ortalama görüntüsü ise şöyle bir ortak tablo ortaya koyuyor diyebiliriz. Ich habe Ihnen bereits am Mittwoch gesagt, so dynamisch die Ausbreitung des Virus ist. Örneğin açık alanlarda diyelim ki bir alışveriş kuyruğunda bekleyen insanların biri biri arasında en az bir buçuk metre mesafeyi koruması gerekiyor. Ayrıca iki kişiden fazla gruplardan kaçınılması isteniyor ve olası durumlarda bu kişiler arasında da en az bir buçuk metre mesafe olması şartı da koşuluyor lokanta, bar, sinema, kahvehane gibi kamuya açık alanlar kapalı kalmaya devam edecek. Ve bu yasa uymayan işletmeleri sıkı durun 25 bin euroya kadar da bir ağır para cezası bekleyebiliyor ve Alman makamları bu konuda pardon bilmiyordum gerekçesini kesinlikle kabul etmiyor. Örneğin bir hastane veya bakım yurdunda sağlık merkezinde barınan ve yasak olmasına rağmen oradaki bir yakınını ziyaret etmek isteyen ve bu durumda kuralları da ihlal eden bir kişi için 200 euro para cezası öngörülmüş yasada. Evde olup bahçede konuklarıyla bir ızgara partisi yapan kişiye ise anında 250 euro para cezası var. Yasağı dinlemeyip işletmesini dükkanlı işleten örneğin bir lokantacı 4000 euro para cezası ödemek zorunda kalacak. Diskotek gibi eğlence mekanları ve spor fitness merkezlerini açık tutanlar ise 5000 euro para cezası ödemek zorunda kalabilecek. Bu arada günlük gıda ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için bakkal ve marketler, fırınlar, postane, banka gibi adresler bu dönemde yine kısıtlı da olsa hizmet vermeye devam edecek yerel yönetimler ve resmi daireler ise çok zorunlu olmadıkça veya randevu yapılarak hizmet verebilecek ve elektronik posta yoluyla da bazı resmi acil işlemlerde artık kısıtlı imkanlar dahilinde böyle halledilebiliyor. Mehmet Can Bolat Frankfurt Mit einer weiteren im Haushalt lebenden Person also einer weiteren im Haushalt lebenden Person oder im Kreis der Angehörigen des eigenen hausstands gestattet thank <laughs> you